Peki mermer sektörüyle ilgili yorumlarınız neler bu fuarda edindiğiniz Türkiye'deki mermer sektörü ve bunun size yansımaları hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Valla müşteriler genel olarak memnun. Dış talebin, ihracat yönelikli talebin müşterilerin çok olduğunu söylüyorlar. Bizim de satışlarımıza nispeten yansıyor bu açıkçası.
Siz yani JCB aslında JCB markasıyla tabii daha çok ön plana çıkıyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Bu ürün grubunda genel inşaat sektöründe daha çok şehir içi şantiyelerine yönelik ürünlerinizle biliniyordunuz ama sanırım son yıllarda JCB'de de böyle bir madencilik ve daha farklı, daha çeşitli sektörlere bir eğilim söz konusu değil mi?
Doğrudur.
Bu mermer de bundan kaynaklanıyor.
JCB'nin global olarak daha büyük makineleri imal etmeye ve bunu pazara sunmaya yönelik çalışmaları devam ediyor. Zaten örnek olarak bir yeni yükleyicimiz var.
Evet.
467 yükleyicimiz.
Türkiye'de bu fuarda ilk kez sergiliyorsunuz değil mi?
Evet, bu fuarda ilk kez sergiliyoruz. Gayet de
Kısaca ne söyleyebilirsiniz bu makine ile ilgili olarak? Yani bu makine mermer sektöründe kullanılacak bir makine mi yoksa genel amaçlı?
açıkçası genel amaçlı kullanılacak bir makine. Bir blok handler, blok kaldırma aracı olarak kullanılması şu anda pek mümkün görünmüyor. Bir üst modelin dizayn edilmesi şu anda aşamada. 1-2 sene içinde blok handler amaçlı, blok amaçlı yükleyicimizi de JCB dizayn etmiş olacak. Bu genel amaçlı bir yükleyici. Özellikle hazır malzeme işinde gerçekten iddialı bir ürün. Fuarda da ilgi gördüğünü söyleyebilirim.
Ama bu tabii JCB'nin bu alandaki gelişiminin bir göstergesi olarak belki adlandırabiliriz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Peki bunun dışında bu standınızda farklı hangi ürünler var sergilediğiniz?
JCB'nin 360 ekskavatörümüz var, 38 tonluk, burada görebileceğiniz. Ayrıca Vibromax markasının silindirlerini de bu fuarda ufak da olsa sergilemeye başladık. Ama ana lansmanını Mayıs ayında Komatek fuarında yapacağız.